Değinmediğimiz sadece ağız ve diş sağlığı kaldı sanırım.
Yani bentonitin hangi birini anlatsak ben bilemiyorum ki.
Evet.
Ağız diş sağlığında bentonitin etkisini verebilecek hiç başka materyal de yok. Çünkü ağızda çok dirençli bakteri oluşan en önemli yerlerden birisi. Bilhassa diş plakları var. Diş etlerinde oluşan bakterileri hiçbir antibiyotik temizleyemiyor. Mesela diş eti çekilmesi, inatçı diş eti çekilmesi hiçbir antibiyotik temizlemiyor. İnsanlar 3 sene, 4 sene tedavi oluyorlar, gene çekiliyor, gene çekiliyor. Bentonitle bunun süresi 15 gün. 15 günde daha düzelmeyen diş eti hastalığı görmedik. Yeter ki diline, dişine biraz diş macunu olur veya bizim gargara olur veya içilecek madde olur. Çok uzun tutsunlar ağızlarında. Ben normal olarak 2 dakika falan tutun diyorum ya, onlar 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika tutsunlar. Çünkü ne kadar çok ağızda kalırsa o kadar bakteri elimine eder. Diş eti çekilmelerini, en inatçı diş eti çekilmelerini 15 günde bitirir. Ondan sonrasını söylemenin hiç gereği bile yok. Bir madde eğer ağızdaki diş eti çekilmelerine neden olan bakterileri yenebiliyorsa her şeyi yener.